Eski sevgilini özlediysen bu videoyu sakın geçme. Bugün evdeki malzemelerle Dior Sauvage nasıl yapılır bunu anlatacağım. İlk olarak Dior Sauvage'ın notalarına bakalım. İçinde bergamot, karabiber, limon ve sedir var. Öncelikle ölçü kabımı alıyorum. Dior Sauvage'ın başlangıç notası bergamotla oluşuyor. Bergamotu Türkiye'de bulmak zor olduğu için bergamotlu bir çay aldım. Bergamotlu çayımızdan bir yemek kaşığı içine koyuyoruz. Yalnız parfüme çay kokusunun geçmemesi için tam olarak 80 derecelik su lazım bize. 80 derecenin üstü olursa çay demlenecek ve çay kokacaktır. Bize sadece bergamot aroması lazım. O yüzden yaklaşık 50 ml bu sudan ekliyorum. Tam 80 derece. Dior Sauvage'ın o temiz havasını veren ise lavanta. Bunun için kuru lavanta kullanacağım. İçine 1-2 dalı komple atıyorum. Dior Sauvage'ın o sert kokusunu veren ise karabiber. Bunun için değirmende taze karabiber kullanacağım. Sakın toz kullanmayın. Bu aynı havayı vermeyecektir. İçine bol bol rendeliyorum. Evet, bu kadar yeterli olacaktır. Ve Dior Sauvage'ın odunsuluğu için bir kozalak kullanacağım. Kozalağı içine parçalayacağım. Evet, bu kadar odunsu nota yetecektir. Ve son olarak parfümlerimizin olmazsa olmazı alkol geliyor. Bunun için limon kolonyası kullanacağım. Hem Dior Sauvage'daki limon havasını verecek hem de kalıcılığını arttıracak. İçine yaklaşık 50 ml de bundan dökeceğim. Yarı yarıya olmuş olacak suyla. Şimdi özel kaşığımla tekrar karıştırıyorum. Rengi çok hoşuma gitti. Çok doğal duruyor. Şimdi sıra geldi kokusuna. Bir şey söyleyeyim mi? Tam bir şerefsiz kokusu. Ciddi söylüyorum, güzel oldu bu arada. Peki sırada hangi parfümü yapmamı istersin? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutma.